Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de ünite altıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emir ve rica cümleleri. Birinde birine işte emir verirken veya rica ederken. Mesela şöyle ki karşımızdaki kişi ya da kişilerden bir şey yapmasını istediğimizde sadece o kelime, kelimeler söylenir. Emir ve rica cümlelerini kibar bir şekilde söylemek için lütfen anlamında please kullanılır. Cut the, cut the paper please. Kağıdı kesiniz lütfen. Plant it. Onu dik. Ya da plant it please. Onu dikiniz lütfen. Don't cut it now. Şimdi kesmeyin lütfen. Yani emir vermek istemiyorsan e, please ekleyeceksin. Ki o zaman rica anlamına geliyor. Ama emir vermek istersen don't shake it. Onu çalkalama. Çalkalamayın ya da. Artık çoğulu neyse. Olay bu. Yani please eklersek rica oluyor. Eklemezsek emir oluyor. Cut the paper. Kağıdı kes. Şeklinde. Aşağıdaki e, cümlelerle görselleri eşleştiriniz diyor. Take two magnets and do the experiment. A olur o zaman. Magneti tutun. Take two magnets. Pardon. Cevap B. İki tane magneti tutun, e, alınız ve deneyi yapınız. B. Look through a magnifying glass. Yani büyüteçle bak. Bitki, e, o zaman E şıkkı olur herhalde. Plant a flower. O zaman C şıkkı olur. Değil mi? Take a magnet and collect paper clips. Yani kağıt sıkıştırıcılarını, ayraçları yani e, sabitleyicilerini pardon, oradan toplayın diyor. O zaman e, A şıkkı olur. Water the flower. Çiçekleri sulayın. O zaman artık D kaldı. Evet. Burada hiçbiri please eklenmemiş. Emir verilmiş yani. Devam ediyorum. Tamam, bunları da soralım. Kelimelerin anlamını sorma. Tamam, bir sonrakinde de bunu yaparız. Kelimelerin anlamını sorma. Bu şu demek arkadaşlar. What is science in Turkish? Science, e, Türkçe'de bilim ne demek? Ya science ne demek? Türkçe'de science nedir? It is bilim in Turkish. Türkçe'de bilimdir. What is deney in English? Deney in English. Deney İngilizce'de ne demek? Experiment. It is experiment in English. İngilizce'de experiment'tır anlamında. Yani anlam sormak istersen bu şekilde soruyorsun. What is bilmem ne. Tamam. Başlıyoruz. Bakın şöyle. What is e, magnet in Turkish? It is mıknatıs in Turkish gibi. Tamam. Şimdi buna gelelim. What is shake in Turkish? Türkçe'de shake ne demek? Çalkalamak. It is çalkalamak in Turkish. Değil mi? Çalkalamak demek Türkçe'de.
Türkçedeki anlamını sorarken. It is dökmek in Turkish. Yani ne demek, ne olabilir? What is, what is pour in Turkish? Evet, what is pour in Turkish? Ne demek? Dökmek demek. Devam ediyorum şöyle. O zaman şöyle yapalım. What is dondurmak in English? It is freeze, değil mi? Don, e, it is freeze in English. Evet, it is freeze in English. What is bilim insan adamı in Turkish? In English, pardon. It, it is scientist. Scientist in, in English. Aynen, genel manada. Ee, what is eritmek in English? It is melt. What is eritmek in English? It is melt. Eritmek. Tamam. Olay bu. Tabi arkadaşlar bunlar zamanla olacak. Yani kelime dağarcığımız gelişecek. Nasıl Türkçe'de işte yeni konuşmaya çalışan bir çocuk gibi düşünün. Zamanla olacak. Her bir duyduğumuz şeyi ya bir görselle aklımızda tutalım ya bir işte ya ezberleyelim direkt. Magnet işte mıknatıs demek, shake çalkalamak demek, pour dökmek demek gibi. Artık ya da freeze dondurmak demek. Yani artık genel bir şekilde herkesin ezber yeteneği farklıdır. Aklında tutma yolu farklıdır. Bunu bu şekilde yapın yani. Zamanla oturacak inşallah. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu dil öğrenmek bir süreçtir. Yani hiç e, konuşmaktan çekinmeyin, konuşun ve e, yanlış da olsa ifade edin kendinizi yani. Evet. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar nesnenin yerini sormayı yapacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.